Koronavirüsten ölen şahsın yakınları sağlık çalışanları ve polislere saldırdı. Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde dün gece koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden seksen üç yaşındaki kadının yakınları, polis ve sağlık çalışanlarına saldırdı. dört polisin yaralandığı, iki saldırganın gözaltına alındığı olay anı güvenlik kameralarına yansıdı. Olay, gece geç saatlerinde Dicle Üniversitesi Kalp Hastanesi acil girişinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Sur ilçesine bağlı Kırsal Kıtılbıl mahallesinde yaşayan ve koronavirüs teşhisi konularak evde tedavi gören Nafiye Aydın'ın fenalaşması üzerine yakınları durumu sağlık görevlilerine bildirdi. İhbarla adrese giden sağlık ekipleri, Aydın'ı evden alarak hastaneye getirdi. Hastanede tedaviye alınan Aydın, doktorların çabalarına rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Aydın'ın öldüğünü öğrenen hasta yakınları polis ve sağlık çalışanlarına saldırdı. dört polis memurunun yaralandığı olayda G, T ve C, B olay yerine gelen takviye polis ekipleri tarafından gözaltına alınırken, yaşanan o anlar ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Olayla geniş çapta inceleme başlatıldı.